Güzel surat kedimi nihayet buldum bu kediyi ara ara. Ben aramaktan telef olacağım. O da zayıflıktan telef olacak. Kuru mama yemiyor. Yaş mama yiyor. Başka da mama yemiyor. Mama vermeye geldim ama buraya Allah razı olsun. Buraya epey mama koymuşlar. Demek ki güzel insanlar her zaman mevcut. Allah razı olsun. Ama epey mama bırakmışlar benim dışımda. Bu gördüğünüz yaş mama paketleri hep bana ait getirdiklerim. Oh, suları da tazelenmiş. Allah razı olsun ya. Böyle milyonlarca güzel kalpli insanlar var ya. Tamam, burası hijyenik olmayabilir. Kirli olabilir ama hiç olmazsa bu kadarı da düşünmüşler. Başka onların da yapacağı bir şey yok. Suları tertemiz. Bunları ben vermedim yani. Başkaları vermiş. Allah razı olsun onlardan. Suları maşallah kapları değiştirmişler berrak. Harika. Bak sana hep yaş mama, bu sefer üstünde şey var, salam var. Salamı yersin herhalde. Salamı yer misin? Buraya mamayı, şuraya mı? Bir kuru mamayı şuraya bir koyun bakın. Onlara karınca da gelmiş. Şunları yiyecek mi? Alın bakayım. Al bakayım. Ha bak onları yiyor. Gel sana da vereyim. Şuna salam vereceğim. Ağzı yara bu. Üç kere, dört kere iğne yaptık. Gel al. Pis, pis, pis. Al. Al, al. Al. Gel. Gel sen de sana şurada vereyim. Gel. Pis, pis, pis. Gel. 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 Bunu ayrı yere götürüp de bile rahatsız etmesin. Pis, pis, pis. Rahatsız etmesin. Gel. Gel. Gel sana burada ayrı vereyim ki. Gel. Dur dur. Acele etme güzel surat. Abi sen beni kandırıyorsun. Başka zaman kuru mamaları indiriyorsun. Ha. İnşallah bunu yer. Evet. Hadi. Al kuzum. Şşt, bırakın rahat. Siz kuru mama yiyeceksiniz. Bu başka bir şey yemiyor. Hadi kedi. Bunu parçalayıp verin. Şşt, sonra vereceğim size. Söz. Size de vereceğim. Sizi de çaresiz bırakmayacağım. Önce şu ağzında yara var. Yiyemiyor bu. Ha? Bekle bekle. Sana da atacağım. Sırayla.
Al. Al güzel surat. Ne oldu ya? Al, kedi hep bir bahane çıkartıyor. Hadi. Hadi güzel surat. Hadi kuzum. Heh. Heh. Böyle işte bu işler. Yemeğinin malını yerler. Heh. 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 Görsün de yesin. Ya düşürme ya. Hadi çekilin siz, çekilin. Al. Yemezsen öleceksin kedi. Al. Ya inin de şunu rahat bırakın. Bu kedi başka bir şey yemiyor ya. Hadi. Hadi siz gidin. Size ayrı vereceğim. Bunun ağzında yara var, yemiyor başka. Tamam abi, bunun, bunun yiyeceği yok. Al. Bu. Görüyorsunuz değil mi? Hadi kuzu. Bunun ağzında yara var. Üç dört kere şey oldu. Gidin ben buna yaş mama getireyim. Başka çare yok ya. Yaş mamadan başka şey yemiyor. Tek çare yaş mama. Sana yaş mama mı getireyim ben şimdi? He? Güzel surat. Sen de güzelsin. Yok abi, yediremedik buna. Tamam, yaş mama getireceğim sana.